Arkadaşlar hepinize selam ke yepyeni bir kasa açma videosuyla karşınızdayız kardeşim. Bakın agalar, 52 tane puan kasası ödüllü puan ödülü kasası aldık. İsmini de söyleyemedim. 52 tane var bundan. 10 bin, yani 10 milyon ZP çıkıyormuş sözde, bakacağız. Bakacağız. Ne çıkıyor ne çıkmıyor bakacağız kardeşim. Şöyle sınırsızlar falan var. 2022 sömestr kasamız var bir tane. Armağan kasamız var 4 tane. Süper Ocak 4 tane. Mega Ocak kasası 2 tane. Ödül kasası var 12 tane kardeşim. Ocak kasası var 5 tane. Mükafat kasası var 11 tane. 11 tane de destemiz varmış. Şimdi agalar bir hesaplayalım. 52, 53, 53, 57, 58, 59, 60, 63, 65, 75, 86, 80, 91 tane kasamız var toplamda. Totalde 91 kasa ediyor. Kardeşim şöyle destelerle yavaştan başlayalım o zaman. İlk efsanemizi desteden alalım. Güzel ya, fena değil ha. Şş, güzel şeyler çıktı. Demek ki bir tane alınca yetiyormuş. Başka da açmıyor. Anda peşinden bir tane de aldık. Aga M4'e çukur nadir çıktı. Güzel, güzel. Çukur nadir severiz. Şu sesleri bir tık kısalım. Evet. Evet kardeşlerim, bakıyoruz. Bakıyoruz, buradan bir şey çıkmadı. Bir tane efsane buradan çıktı. Chris Vector Osmanlı susturucu. Handa bir destansı geldi. Aga be lazer. Handa bir tane daha destansı geldi. FN Fala Quantum çıktı. Güzel oldu. Akıyor akıyor. Kanka bunlar çöp bir tık ya. Bir efsane geldi ve M93 ara grafiti. Tommy Gun Viper geldi. Güzel oldu. Son destemizden de baş çıktı. Kardeşlerim şöyle bunu en son açacağım. Yani şöyle şunlardan başlayalım. Sömestr kasamızdan bir günlük MPT 76 zaten sınırsızdı. Ocak kasalarımız varmış. 5 tane bunları açalım. Çeytak.
Köpek balığı garantili deste verdi bir tane. Oyuncak garantili deste. Turrova garantili deste. Şunları açalım. Uy, Destansı Kuantum diyor. FNFL Pro geldi bir günlük. Şunları açalım. 4 tane. Bir günlük AWP. Terminator garantili deste diyor. Vay anasını be. Bir günlük M468 geldi. Süper Ocak kasası sonuncuyu da açtık. Bir günlük Fatih geldi. Kardeşim şöyle destelerimizi de açalım. Terminator garantili desteden bakalım neye ne geliyor. Huntsman'a Terminator desen. Fena değil, fena değil, fena değil. İdare eder. Köpek balığı. Mehmetçik gizleyici. Oyuncak garantili deste. Bakalım ne geliyor. Ay, dürbün geldi. Şunu açacağım lan. Destansı kuantum dedi. Bakalım ne geliyor. Magnum mu be? Magnum be. Truva garantili deste. MPT 76S açtık bunda. Bir tane daha varmış. Onu da açalım. Kanka bunda çöp ya. Çöpleri verdi. Evet agalar. Şöyle armağan kasalarımızdan azdan yukarı doğru çıkalım. Bakalım ne geliyor. Yavaş yavaş açalım. Şöyle. Ay 15 yıldız verdi lan. Güzel oldu. Vallahi Zula pasta almadık ama. Alasım da yoktu gerçi. 11 tane bundan varmış. Bunu açalım. 3K ZP verdi. 3K daha ZP verdi. Bu ne lan? 2K, 2K, 3K, 3K. Up 2K. Kanka 2K, 3K ZP verip durun. Ama benim bir işime yaramıyor. Aga be. İşte burada. Geldik geldik. Uğurlu sunucuya geldik. 5 yıldız, 6 yıldız, 3000 XP, 7 günlük hızlı canlandırma %50 verdi. 3K'da ZP, 10K XP falan filan. Şunlar falanlar filanlar. Ödül kasalarımızı açalım. 12 tane varmış. Uy 25K. 10K XP'ler geldi. 20K ZP geldi. 20K daha oğlum XP verip duruyor lan bu. Heh, ZP ver. 10K verdi. 10K daha ZP verdi. Hadi bakayım. Yavaş açalım biraz ya. Şöyle bir tane de açtık. 25K ZP geldi. Güzel oldu, güzel oldu. Bir tane de açtık o zaman. Bakalım 20K daha geldi karşım. Yavaş açınca para veriyor demek. Yani bir tane açalım şöyle. Bir tane temel <laughs> 20K daha ZP geldi burada. Bir tane temel fıkrası sokalım oraya. Temel bir gün kardeşim yolda yürümüş. Açalım bakalım. Kardeşim düşmüş ya. Düşmüş ölmüş. Boşver. Oy 50K ZP ile başladık. Kardeşim 50K güzel yani he. 20K daha verdi. Güzel.
Anında 1000 materyal geldi. Açarım hemen. Hemen açarım. Hiç hayatta affetmem. Evet. 20k daha ZP mi be? 500 materyal ne oğlum ya? Saçmalama sen. Evet 25k. 10k XP. 1000 materyal daha. Aga 1000 materyali 40k ZP olarak sayacaksınız. Yani bunlar 40k olarak geçiyor ya. Ondan fena değil yani. Oy. Bu da kaç K? 1500 verdi. 50k mı oluyor? Falan filan. 10k daha ZP geldi. 30k ZP sayalım. Aga bunu 20'den. 20k'dan. Materyale. İşte öyle. Bu arada 378 bin tane demirimiz var. Anasını satayım. Ne artı basacağımızı şaşırdık ya. Vallahi. 310k ZP'miz oldu. Güzel oldu da yani kardeşim acık yani yüksek para ver ya. 5K 5K verin. 32 kaldı. 20 tane kasa açmışız. 10k daha verdi. 20k daha verdi. 25k daha geldi. Handa 20k geldi. 10k daha geldi. Oğlum 5k ne ya? Heh 20k. 445k ZP'miz oldu. Güzel. 50k daha verdi. 495 oldu. 500 oldu. 500k ZP. Güzel. 550. 560. 570. Kardeşim 575. 570k ZP'miz oldu. Oğlum XP verip durma ya. Hayda 1500 metal veriyorsun. Olur olur. Bunu severim. Hayda bir tane daha 1500 metal veriyorsun. Olur olur. Severiz bunları. Uy 50k. Güzel güzel güzel. Güzel güzel güzel. Yani kardeşim ZP aktı ya. 645k ZP'miz oldu. Vallahi akıyor da. İşte. 500 materyal. Çöp bu ya, çöp bu ya. Son 10 kasamız agalar. Yani şöyle baktığımız zaman kardeşim 690k. Yani bunu bir 700k yapmamız var. İşte oldu. 715k oldu. Güzel. Yani bizim neredeyse bir aylık silah ekstralarımızı, cartlarımızı, curtlarımızı biz bununla karşılarız. Güzel. Güzel güzel.
Aha 50k daha. Akıyor akıyor mübarek. 800 kaldı be. 805k. Evet aktı gitti. Evet 25k daha geldi. Hadi bu son kasamızda şöyle açtığımızda kardeşim 850k ZP verdi. 50 tane kasa. Yani 90 tane kasanın bir ton ekstra aldık. Desen aldık, deste aldık, kuantum çıktı. 850k ZP'mizi aldık. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi kardeşim. Yani kasa olarak markette size önerebileceğim. Kardeşim şunu alın ya. 1 artı 3 de var. Boş verin zulapası. 11 tane şundan alın. 44 tane bundan. Güzelce ZP'nizi kasın. Oynayın agalar. Oynayın. Bir sürü materyal verdi. Yani falan. Bir sürü materyaller falan geldi. Gördünüz. İyi oldu yani. İyi oldu. Yani gayet iyi oldu. Yani tavsiye edilir. Öneririm yani. Arkadaşlar yani 850k ZP boru değil. Bugün baktığınız zaman bu parayla ne alabiliriz? Bakayım. Aga bunu harca harca bitiremeyiz. 30 günlük kar falan alsak. 30 günlük avg alsak. Yani 30'ar günlük şu ana silahlardan alsak. Aga ve balta gelmiş o oyuna. Balta. Yani tabanca alsak bitmez. Ekstralar zaten ucuz ya. Kardeşim ekstra aktı burada ekstralar. Yani şunu en azından bir 30 günlük almamız var mı acaba? Ya da kardeşim biz bunu 10, 20, 30, 40. Kardeşim bunu böyle aldığımız zaman daha mı karlı oluyoruz? Ben anlamadım ben. İlginç bir şey olmuş orada. Yani ilginç bir şey olmuş burada. Neyse. 7 günlük de alsan aynı paraya geliyor. Bir aylık da alsan aynı paraya geliyor. Yani insan bunu bir aylıksa düşürür biraz kardeşim. Yani Za'da bunu yapmışsınız tamam da. Yani bunu ZP'de de düşür. AKS var mı ya? Valla AKS'e bakalım. Eldiven AKS değil ya. Kanka eldiven dolu ya. Sprey AKS. Yani AKS'ler de çöp agalar bu aralar. Yani önceden AKS'ler heyecanlı olurdu böyle. Girerdim oynardım saatlerce. Güzel olurdu böyle. Atardım kumar gibi oluyor. <laughs> Vallahi kumar gibi oluyor, güzel oluyordu. Atar atar oynardım. Şimdiki AKS'ler çöp kardeşim ya. Eldiven eldiven veriyor. Neyse agalar, videonun sonuna gelmiş olalım. Bu videoya yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkürler kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.